Melekler gerçek varlıklar mı? Hocam, melek konusunda bazı sorular kafama takıldı. Melekler gerçek varlıklar mı yoksa sembolik ifadeler mi? Ayrıca melekler için doğa güçleri veya tabiat kanunları denilebilir mi? Bu tür düşünceyi dillendirenler genelde iki kesim. Birincisi, deney ve gözlemle kanıtlanamayan ve görünmeyen her gerçekliği yok sayan pozitivist ateistler, ikincisi, kurumsal dinlerin inanç esaslarını boşa çıkartmaya, çarpıtmaya veya tersinden anlamlandırmaya çalışan deist, panteist ve agnostikler. Deney ve gözleme indirgeyenler gerçekliği daraltmıyorlar mı hocam? Tam da öyle. Gerçeklik deney ve gözleme indirgenirse ortaya dar bir varlık alanı çıkar. Ayrıca geçmiş milletlerin duyu ve deneyimlerine de şüpheyle yaklaşılır. Bu anlayışa göre geçmişten gelen her bilgi zaman aşımı gereği yeniden deney ve gözleme tabi tutulmalıdır. Gerçekliği saptanamayan her bilgi de yok sayılmalıdır. Bununla tarih bir nevi masal konumuna, kültür ve medeniyetse boşluğa itilmiş olur. Öte yandan deney ve gözleme konu olamayan kişisel duygular ve değer yargıları yok sayılmaya mahkumdur. Sevgi, saygı, güven, nefret, acı duyma gibi hususlar bir anda değerini yitirir. Anadolu insanı bela ve musibete uğramış kişiler için ateş düştüğü yeri yakar derken, bu gibi hallerin deney ve gözleme konu olamayacağını anlatmaktadır. Acı çeken birinin duygularını bir başkasının tam olarak yaşaması imkansızdır. Ancak empati veya duygu paylaşımı dediğimiz ikinci dereceden bir etkileşim söz konusu olabilir. Buradan nereye varmak istiyorsunuz hocam? Bu anlattıklarımız gerçeklik dünyasının gözlem ve deneyle sınırlandırılamayacağını göstermektedir. Bu ilkeye dayanarak meleklerin varlığını inkar edenler ya boş bir iddiada bulunuyorlar ya da bazı gerçeklikleri bilerek inkar ediyorlar. Duyguların varlığını akıl nasıl kabul edebiliyorsa, meleklerin varlığını da aynı şekilde kabul edebilir. Zaten meleklerin varlığına inananlar hiçbir zaman bunların deney ve gözlemle ispat edileceğini söylemiyorlar. İnananların ileri sürdüğü iki önemli delil vardır. Birincisi, melek veya benzeri varlıklara dair inançlar tarih boyu hemen her millette bulunmaktadır. Diğeri ise günümüz toplumlarında meleğin varlığına inananlar büyük çoğunluğu oluştururken inanmayanlar bütün dinlere karşıt olmayı varoluş gerekçesi haline getiren küçük bir pozitivist çevreden ibarettir. Peki meleğin varlığını anlam kaymasına uğratarak kabul edenlere gelirsek hocam?
Aslında onların amacı birincilerin amacıyla örtüşmektedir. Onlar da nihayette İslam, Hristiyanlık ve Yahudilik gibi müesses dinlerin inanç ilkelerini nasıl çarpıtırız veya boşluğa düşürürüz derdindedirler. O yüzden deizm, panteizm ve agnostisizm için prematüre ateizm versiyonları demek yanlış olmasa gerektir. Zaten bunlar pozitivizmin gelişmemiş ilk çocuklarıdır. Nietzsche'nin Tanrı öldü demesiyle bunların tanımladığı işlevsiz Tanrı fikri boşluğa düşmüştür. Bir şeye ya tam inanırsınız ya da inkar edersiniz. Bunlar Kur'an'ın konunun bir kenarından tutanlar nitelemesine uygun düşen bir anlayıştadırlar. Tanrı'ya inanıyor gibi yapıp işlevsizleştiriyorlar. Melekleri kabul ediyor gibi yapıp onları tabiat kanunları veya doğa güçlerine indirgiyorlar. Bazıları da panteizm kurnazlığıyla, yani tabiatla Tanrı'yı özdeşleştirerek meleklerin aslında tabiatın kendisi olan Tanrı'nın etkinlikleri olduğunu iddia ediyorlar. Böyle demekte ne sakınca var hocam? Neticede meleğin varlığını kabul etmiş oluyorlar. Bunlar iki yanlışa imza atıyorlar. Birincisi, pozitivistlerin iddia ettiği ilerlemeci tarih anlayışı doğrultusunda insanlar eskiden geriydiler ancak modern zamanlarda geliştiler iddiasını dillendiriyorlar ve dinlerin melek inancını bu geriliğin sonucu olarak görüyorlar. Halbuki tarihi bilgiler ve bulgular bunların iddialarını geçersiz kılıyor çünkü eskilerin yazdıkları eserler ve bıraktıkları kültürel miras hala değerli ve işe yarıyor. Onlardan vazgeçmek, sosyal, kültürel ve medeniyet bakımından insanlığın boşluğa düşmesi anlamına gelir. İkinci yanlışları, eskilerin tabiat kanunlarını bilmediklerini varsayıyorlar, halbuki tabiat kanunları eskiden beri bilinir. Dini ve felsefi kitapları inceleyenler bunları görebilir. Bu gerçeği bilen eski insanlar, melekle tabiat gücünü ayırmanın doğru olduğuna inanmışlardır. Zamane panteistlerinin Mikail aslında tabiat olaylarıdır. Cebrail tabiatın iyi duygularının peygamberin zihnine yansımasıdır gibi ortaya karışık bir nevi anlamsız ifadelerin gerçeğe uyan bir yanı bulunmamaktadır. Zira Cebrail, Mikail, İsrafil Allah'ın yarattığı gerçek varlıklardır. İslam düşünürleri bu konuda ne diyor hocam? Müslüman düşünürlerde tabiat kanunları ile alakalı iki düşünce vardır. Birincisi, felsefecilerin tabii güç dedikleri, her varlığın kendine has bir gücünün olduğu düşüncesi, ikincisi ise kelam alimlerinin tabiat kanunlarını Allah'ın iradesine, kudretine ve yaratmasına bağlayan düşüncesi. Felsefecilere göre her olguda etken veya edilgen bir güç bulunmaktadır. Bu iki zıt güç karşılaştığında olaylar meydana gelmektedir.
Kelam düşünürlerine göre ise her olgu veya olayı yaratan Yüce Allah'tır. Bu yüzden kelamcılar tabiat olaylarına, kanunlarına adetullah adını vermişlerdir. Yani Yüce Allah sebep ve sonuç ilişkisi içerisinde olgu ve olayları yaratmaktadır. Ama dilerse sebep veya sonuçtan birini yaratmaz ve doğal akışı kesebilir. İşte bu kesmeye harikun lilade yani alışılagelmiş adeti bozan gelişme demişlerdir. Allah'ın peygamberler için yarattığı mucizeler bu türdendir. Bununla kelamcılar, evrene yönelik bütün güç ve etkinliğin Yüce Allah'a ait olduğunu ifade etmişlerdir. Ama hocam, İslam inancında melekler tabiat olaylarıyla ilişkilendirilmektedir. İslam inancında melekler görevli varlıklardır. Onlar bizzat olayı yaratan değil, olayın meydana gelmesine sebep kılınanlardır. Nitekim peygamberler hidayet verici değil, hidayet vesilesidirler. Çünkü gerçek hidayet veren ancak Yüce Allah'tır. Bunun gibi Mikail gerçekte yağmur yağdıran, rüzgar estiren veya rızık veren değil, bunlar için görevli kılınan melektir. Peygamberler hidayet yolunu göstermekle görevli olduğu gibi, melekler de bu şekilde görevlidirler. Gerçekte bu olayları yaratan Yüce Allah'tır. Aynı şey insan için de geçerlidir. Baktığımızda insanların yaptıkları fiilleri bizzat kendilerinin yaptığını görürüz. Halbuki İslam inancına göre bu fiilleri insanın yapabilmesi için Yüce Allah'ın onda bir güç yaratması gerekir. Bu gücü yaratırsa ancak insan o fiili yapar, yaratmazsa yapamaz. Nitekim Kur'an'da Hendek Savaşı sırasında o kumları attığında sen atmadın, Allah attı buyruğu Hazreti Peygamber üzerinden bu gerçeğin ifadesidir. Bu ayetin yorumlaması şöyledir. Hendek Savaşı'nda müşriklere attığın o kumları atma gücünü sana veren ve hedefine isabet ettiren Yüce Allah'tır. İnsanda dünya hayatında Yüce Allah'ın kendisine verdiği gücü iradesi doğrultusunda kullanarak fiillerini meydana getirmekte ve kullandığı iradenin şekli üzerinden kendisine bir sorumluluk doğmaktadır. Öyleyse melekler tabiat olaylarıyla görevlidirler hocam. Bu görev bütün melekler için değil, bazı melekler için geçerlidir. Çünkü Kur'an ve sünnete göre melekler sadece tabiat olaylarıyla ilgili değil, başka birçok görevle yaratılmış olan varlıklardır. Söz gelimi Allah'a hamd ve tesbih etmekle görevli melekler olduğu gibi, insanların sevap ve günahlarını yazan yazıcı melekler, şeytanın vesvesesine karşın insanlara iyi duygular ilham eden melekler, müminler için dua eden melekler, kabirde, cennette ve cehennemde görevli melekler. İyi de neden insanlar böyle bir inkarcı düşünceye gidiyor?
Bunun iki sebebi var. Birincisi, bu kesimler zihinlerini din karşıtlığına konumlandırıyorlar. İkincisi ise bilimin ürettiği her bilgiyi son ve sonuçlanmış gerçekler kabul edip dini inançları bunlarla yargılıyorlar. Birinci yaklaşım tam anlamıyla bağnazlıktır. İkincisi ise bir yönüyle bilgisizlik, diğer yönüyle her yeni gördüğüne ve bulduğuna hayranlık duyma halidir. Halbuki bırakın son yüzyılı, son on yılda bile bilim ve teknikte baş döndürücü gelişmeler olmuştur. Yine bunlara yönelik birçok yanlışlama ve doğrulamalar ortaya çıkmıştır. Buna göre gelecekte daha neler yaşanacağı, bilimde nasıl gelişmeler olacağına dair bir kesinlik yoktur. Bir diğer deyişle bilimin ürettiği bilgilerden hangilerinin gelecekte doğrulanıp hangilerinin yanlışlanacağını bugünden kestirmek imkansızdır. İnanç ve düşüncelerimizi kesin olmayan, yani yanlışlama ihtimali bulunan bu gelişmelere bağlarsak, sabite diye bir şey ortada kalmaz ve insan önünü göremez hale gelir. Ayrıca bu bakış sadece dine değil, bütün kültür ve medeniyet unsurlarına zarar verir. Halbuki insan sabite değişken dengesi içerisinde önünü görür, hayatını sürdürür ve mutlu olur.